Ee, Discord adresimiz var arkadaşlar. Şimdi Discord adresimizde yeni bir sistem var artık. Ee, bayağı maç arama sistemi oluşturdu e, moderatörlerimizden Hakan kendi elleriyle. E, acayip yetenekli bir yazılımcı kendisi. E, şu anda Discord'umuzda, Hellian T V Discord'unda harika bir e, şey sistemimiz var. Maç arama sistemimiz var, tamam mı? Burada bizim Discord'a girdiğinizde aşağıda Valorant sekmesini göreceksiniz. Valorant sekmesinde önce rütbeni al bölümünden e, şeye rütbenizi gösteriyorsunuz. Nedir adı? E, S S alıp rütbenizi buraya atıyorsunuz. Moderatörlerimizden rütbenizin şeyini, e, permini alıyorsunuz burada. Örneğin bakın burada illaki vardır. Bak bu arkadaş bronz permini almış buradan rütbesinin S S'ini atıp. Başka biri. Bak başka biri burada yine bronz permini almış burada rütbesinin S S'ini atıp. Ee, böyle bir maç arama sistemi oluşturduk. Şimdi önce rütbenizi buradan onaylatıyorsunuz moderatörlerimize. Rütbeni al odasından Valorant'taki. Sonra mesela rütbeniz ne? Atıyorum ölümsüz mü? Benimki ölümsüz. Ölümsüz arama odasına geliyorum. Ölümsüz lobisine giriyorum önce. İstersem tabii. Burada ölümsüz arama bölümüne giriyorum, tamam mı? Beni oku bölümünde bütün komutlarımız yazıyor. Örneğin ee, burada işte ünlem rütbe tire ara boşluk isim. Örneğin ben ölümsüzüm madem, ölümsüz aramaya yazıyorum ki ünlem e, ölümsüz tire ara boşluk hellian hashtag bir iki üç dört. Ben bunu yazdığımda burada bana bir tik işareti geliyor. Ne oluyor bu tik işareti? Demek ki ben artık sıraya girdim. Ben artık sıradayım. Eğer ki benim gibi dört kişi daha ölümsüzlük arama odasına ünlem ölümsüz tire isim e, şey yazarsa, e, enter yaparsa, pardon, ünlem ölümsüz tire ara boşluk e, isim komutunu girerse bizim beşimizi tık diye şu hop ölümsüz bir odasına atacak. Ölümsüz bir odasına attıktan sonra da e, şey yapacak. Hepimize işte birbirimizin nickname'lerini özelden yollayacak. Bot falan filan gibi durumlar söz konusu. Oradan ekleşip takır takır oyunumuzu oynayabileceğiz. Örneğin ben burada ünlem sıra yazarsam sırada kimlerin olduğunu görebiliyorum. Bakın sırada Professor Bot var mesela. İşte elmas arama için ayrı bir şey. Bak elmas arama için tamamen farklı bir şey var. Bak burada sırada kimse yok henüz. Platin arama için tamamen farklı. Altın arama için tamamen farklı. Yani böyle böyle bir sistemimiz var. Buraya girip e, rolünüzü alıp bir an önce maçlarınızı aratabilirsiniz. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Bizim Discord'a da katılmayı unutmayın.
Böyle güzel bir e, ortamımız, sistemimiz var. Ama önce dediğim gibi her şeyden önce rütbeni al bölümünden rütbenizi onaylatmanız gerekiyor. Şu anda tabii e, henüz çok fazla kişi olmadığı için Discord'umuzda e, bunu test edemiyorum. Siz kendi aranızda test edin girip. İşte bronzsanız bronza, bilmem neyseniz hani anladınız siz. Test edin. Rütbenizi onaylatın. Burada oynayalım. Hatta ben de artık maçlarda buradan e, maçımı aratırım. Buradan sizlerle birlikte oynarız. Öyle güzel bir şey yaparız. Bence en mantıklısı. Şimdilik ben yayın odama geri geçiyorum tabii ki. Bunu deneyin, test edin. Güzel sistem. Kullanırız yayınlarda da.